Kanal ayarlamasını başlatmak için TV kumandası üzerinden Smart tuşuna basınız. Smart ekranı üzerinde sol alt bölümde bulunan ayarlar sekmesine giriş yapınız. Ayar menüsü içerisinden otomatik ayarlamaya giriş yapınız. Programları ayarlamak için giriş kaynağı seçim bölümünde uydu sekmesini işaretleyip ileri butonuna basınız. Servis operatör seçiminde yok seçeneği seçilmelidir. Programları ayarlamak için uydu ve ayarını kontrol edin bölümünde uydu ayarlarını değiştirin bölümüne giriş yapınız. Uydu ayarı sayfasında herhangi bir sinyal görünmüyorsa uydu ayarlarını gözden geçirmemiz gerekmektedir. Sırasıyla uydu türksat 42 derece, LNB frekansı 9750 10600, uydu alıcı verici frekans bölümü 12380, vertikal 27500 olmalıdır. Kullanmış olduğunuz yayın sistemi merkezi sistem veya çoklu anten sistemi ise Disable seçeneği kapalı konumdan A konumuna alınmalıdır. Uydu ayarı sayfasında sinyal seviyesi görüldükten sonra uydu ayar sayfasını kapat butonuna basın. Programları ayarlamak için uyduyu ve ayarları kontrol edin sayfasında uydu ayarlarını yapılandırdıktan sonra ileri butonuna basınız. Ayarlama seçeneğini belirleyin bölümünde şifreli programları atla, A arama kutucuklarını işaretleyip başlat butonuna basınız. Kanal tarama işlemi başladığında uydu DTB bölümünde bulunan kanalların sayısı görünür. Bu aşamada kanal arama işleminin sonlanmasını bekleyiniz. Kanal arama işlemi tamamlandıktan sonra bitti butonuna basınız. Kanalları bulma süresi sinyal seviyesinin kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Kanal arama işlemi tamamlandıktan sonra tamamlandı butonuna basarak işlemi sonlandırınız.